Anladın işte. Yasuo da öyle.
AD carry build'i çıkılıyor Yasuo'ya. Kanka Yasuo aslında zaten dövüşçülere kıyasla fark edilsen çok zayıf. Tam bir dövüşçü sayılmıyor. Şöyle aslında suikastçı ama AD carry suikastçı. <laughs> Garip bir tier aslında.
Oğlum benim ön kol fena büyümüş lan. Şu an var ya aşırı hoşuma gitti ha. Aynada bakıyorum da. Oğlum harbi fena büyümüş ha.
Hangi hareketler yapıyorsun kanka ön koldan?
Geçen yaptık ya işte kabloyla yapıyorum. Bir şey bir, bir tersten bir kabloyla bir de çift el beraber.
Ha, tersten yapıyorsun.
Bir tek tek kabloyla bir de çift el.
Kanka bu arada o çok bisepse vuruyor ya. Otursana şuraya. Otur şuraya.
Şuradan gitmem lazım. Oradan değil buradan buradan.
Tamam, geliyorum.
Görürler.
40 saniyemiz var daha. Oğlum bu invade olayını kaldırıyorlarmış ya. Ben onu görünce çok üzüldüm. Bence invade olayı bayağı güzeldi. Taktiksel derinlik katıyordu ya.
Bence de.
Niye böyle salak salak hareketler yapıyorlar ki?
Evet.
Mesela orman birleştirip kesme olayı da bayağı güzeldi. Haksız mıyım? Bak o zamandan beri orman birleştirip kesme olayı.
Orman ne? Orman ne?
Hatırlamıyor musun?
Orman neyi lan?
Orman birleştirip kesme.
Ha, birleştirip.
Gel.
Onunla mı kaldırmışlar lan?
Evet. Kanka artık.
Bilmiyordum.
Ha tamam, geçebilirsin kanka.
Senin skin çok iyi bu arada ya.
Ha?
Senin skin bayağı iyi.
Öyle mi? <laughs> Kusuna çıkmıştı.
Evet.
Bir tane de şey var.
Warwick'in skinlerin hepsi çok iyi bu arada ya. Böyle hepsi farklı hissettiriyor bayağı.
Kanka yardım etme oğlum, git. Git oğlum git.
Bu arada benim oyun anasını satayım. Neyse düzeliyor sonra. Işınlanıyor böyle karakter. Benim hesapta sorun var ya. Her bilgisayarda aynısı oluyor. Sağ sol oluyor. Sağ sol oluyor. Ping olmamasına rağmen. Bu arada invade gittiğimi anladılar ha. <laughs> Biraz hata yaptım ama neyse.
Kanka ben de dur. Trade'e girsen iyi olurdu aslında.
Oğlum adam iki oldu. Şimdi girerim.
Tamam, gene de geliyorum. Trade'e gir.
Şu an farm çok giremem.
<laughs> Kanka gir gir gir. Lan oğlum gir.
Oğlum senin geldiğini görmedim.
Oğlum gir diyorum ama. Sana salayım mı?
Q'sunu bekletiyor. Hay salma.
Kanka ya bayılıyorum şu karaktere. Böyle arada bir oynayıp böyle salak salak sağa sola böyle kurt gibi salça olmak çok hoşuma gidiyor ya. Böyle level 2 abi gidiyorsun Garen'i kesiyorsun yani. Çok iyi. Ben de direkt Tiamat çıkacağım buna. Çünkü bununla farm yapmak aşırı sıkıntı oluyor.
Ben niye W açtım lan?
Aa, adam da benim iç şeylerim tam şey yapmış lan. Lan şerefsiz dur. Gel lan gel. Oğlum ne ara geldin sen buraya? Sorma sayıp.
Kanka. Harika. Lan gel. Kimin kokusunu alıyorum ben? Bot lane geliyor dur. Tamam dur kanka 3 kill aldım güzel. Güzel Katarina gitsin. Tamam bana gitsin daha güzel. <laughs> Güzel farmlar da bana gelsin. Ejderi gel tamam ejderi gel. Kimin kokusunu alıyorum ben? Lan
Garen.
kanka çok iyi bir karakter bu ya. Gel bir de ejderi keselim. Oo bir de bunu da yaptım prosuyum ya. Oğlum Fizz de ne çok buradan Fizz kasmış. Buraya bir totem.
Evet kasmış.
Yampiri gitmiş.
O nasıl o kadar farm yaptı lan Fizz?
Kanka o sadece bir kere geldi toplayını sonra hepsini topladı galiba. Katarina kesti.
İtem ne almış Garen? Delirdin mi amına koyayım sen lan?
Kuşları da alalım. Mahvolmuşa 1000 altın kaldı. Bir bot lane'i gain kadar toplarız o zaman.
Aa Q'yu kaçırdı gerizekalı. Flash Q attı, misclick attı.
Kanka şu minyonlardan birkaçının ölmesi lazım. Bir tane çarp atsam, ultiyi şey yapsam. Evet. <laughs> Gördün mü? Gördün mü?
Görmedim nasıl görüyorum şu an. Kritik bir fight dönüyor burada.
Oğlum tek yedim la. Tek yedim la. <laughs> Çok zevk aldım ya. Tek yani
Of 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 topta var ya şov yapıyorum.
tek yemekten var ya bir zevk aldım.
Ulti geldi abisi.
Kanka ultisi varsa keser söyleyeyim. Viego'nun burst hasarı bayağı iyi.
Kim Fizz geldi.
Aa öldün. Kanka şu Viego'ya bak.
Benim burada olduğumu biliyorlar mıydı lan? Totem atmış herhalde buraya.
Biz çok şey oynuyor ya. Çakal. Eli götüne giriyor herifin fight'ın ortasında.
<laughs> Kanka şuna bak. Fizz mi yoktu lan? Fizz var diye çıkacaktım zaten.
Dom aldın mı sen? Dom aldın değil mi? Kaçtın mı la?
Bilmem. Domulduk ya.
Oo. Q kaçırdık.
Oo, Katarina'nın kaçışa bak.
Oğlum Garen ne almış lan? Benden nasıl bu kadar hız farkı var ya? 385 o hız farkı yok.
Kanka Q'sunu Q mu maxlamış bu ya? Böyle Q'su uzun sürüyor sanki, değil mi? <laughs> Kanka yine Fizz geldi. Kanka şu Jhin geldim. Şu Jhin'i bir kere kesip shutdown'unu alsam. Bufflamış kesin bitiyor, değil mi? Totem mi var burada?
Şu salak Garen'i bu kadar şeye rağmen kesiyorum Allah'tan. Killer onda kalmıyor.
Totem var burada. Fizz geldi.
Eleman jungle gibi takılıyor ya.
Kanka git, tamam git. Canın az senin.
Fizz oynaması da bayağı basit bu arada. En kolay mid lane'lerden biridir bence.
Ultim 30 dakika. Ananmaz. Altı üstü gelmeyecekti oğlum Viego'ya.
İttir Yasuo. Orada iki kişiler.
Ne oldu abi? Gördün mü?
Flash attı. Flash attı.
Hayır abi, öyle bir şey yok ki. Adam ben da, flash atmasın diye R attım orada. R animasyona girdi.
Tamam oğlum, flash'ın bittiği gibi adam flash attı. Bu arada çık.
Bir dördü işim muhtemelen.
Bunu ben hesap almış herhalde.
Alamet. Alamet. Lan şey.
Geliyorum. Fizz kötü oynuyor bu arada ya. Bu el rahat bizde, bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi counterlayacağım zaten. Oğlum Zilin mal mısın amma? Zilin ne kadar salaksın lan. Gerçi adam bana yok.
Kanka ben adama W attım şey.
Güzel flash. Zilin gerçekten eşek. İyi ölmedi.
Kanka bota gitsene. Botu açman lazım.
Bileceğim.
İt orayı da bir tur daha it.
Şurası borçken biraz ittireyim.
Jhin de şeyde hazır. Ben o sonra alameti alacağım.
Fizz kötü ya. Rahat bizde. Jhin'den de hani ekstra bir iyilik görmedim. Muhtemelen Taric iyidir. Hiç böyle abi, diyecek kadar sinirlenmedim ya.
Kanka kontrol R bastım. Dümdüz R bastı ya. Bu klavyeden ben buralara çok çekiyorum ha. R gitti kanka. Kontrol R bastım ya.
Fizz geliyor bir de. Biraz erken oldu ama benim söylediğim.
Hay ben senin.
Oğlum seni tekliyor lan adam. <laughs> Şu oğlum bu ne oğlum? Gerçi doğru Jhin var.
Kanka üzerimde 3000 altın var, bir de onun etkisi var. <laughs>
Viego için değer mi can çalma çıkmak? Pardon. Şey çıkmak. Oğlum oyuna kritik veren ne kadar item var la artık.
Evet. Kanosumuş falan kaldılar ya, çok kötü oldu.
Ölümsüz kalkan alayım ya.
Ölümsüz kalkan da vermiyor.
Veriyor.
<laughs> Vermiyor. Ha, veriyormuş ha, doğru doğru veriyormuş. Aynen. Doğru. Artık can çalma vermiyor. Pardon, karıştırdım.
Ya sonuçta ben anlamıştım ya bana geldiklerini zaten.
Şu teamfight bizimse
Bizim.
emin misin? Gir şuna.
Abi stun yedim.
Kanka sen nesin ya? Fizz var ama yapacak bir şey yok.
Mid kulesi mi gidiyor acaba? Şuradaki yukarıdaki ormanı alacağım ama yapacak bir şey yok ona. Sonra şuradaki kuleyi de açmak istiyorum. O doğrudan kule gider herhalde diye düşünüyorum. Değil mi? Çık çık. Çıktım.
Saat de geç olmuş, yatarız yavaştan.
Kanka ben yanlışlıkla çok skill'e basıyorum ya.
Benim hatam. Çok sattım ben. Hızlı base atmam gerekiyordu ya. 3000 gold birikmişti. Daha yeni %100 şey oldum bu arada. Kritik.
Şey, Viego nerede? Biliyor musun?
Viego yukarıda. Rahat orası şu an.
O zaman hızlıca şunu alıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum, senin hızın öyle.
<laughs> Bak adama sadece sağ klik attım. Dur.
<laughs> Oğlum ya o EQ artı bir duruş attım herifin canına bak.
Öldüm la. <laughs>